Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bir Apple incelemesiyle karşınızdayım. Aslında biraz geç kalınmış bir inceleme. Çünkü baktığımız zaman yani bu ürün tam dört yaşını dolduracak ve önümüzdeki Aralık ayı itibariyle yani artık beşinci yaşına girecek ve tamamen eski bir ürün aslına bakarsanız. Apple için de eski bir ürün. Bakarsanız hakikaten de Bluetooth beş nokta sıfır desteğiyle falan filan şu anki mevcut yapıdan bayağı bir uzaklaşmış bir ürünle karşı karşıya. Çünkü şu anda Bluetooth beş nokta dört var ve Bluetooth beş nokta dört özellikle yani iletim konusunda rakipsiz. Bu kulaklığın yapamadığı en önemli şeylerden bir tanesi pil optimizasyonu konusunda Bluetooth beş nokta dört başka bir noktaya gitmişken bu da açıkçası Bluetooth beş nokta sıfır olması bu ürünün gerçekten de yani rakiplerinden, şu anda bu ürünün fiyatına satılan rakiplerinden çok daha geride kalmasını sağlayan başlıca sebeplerden bir tanesi. Şimdi ben bu ürünü bir süreden beri kullanıyorum. Bu ürünü de arkadaşlar kendi paramla satın aldım. Bunu da söyleyeyim. Yani tüm Apple ürünlerini aldığım gibi bu ürünü de kendi paramla satın aldım ve Apple Türkiye'deki arkadaşlara da şunu söyleyeceğim. Ebru Hanımlar başta olmak üzere. Yani bakın e, objektif yorum açıkçası böyle yapılır. Bir beni de dinleyin isterim. Yani siz fanboylarınıza inceleme yaptırtmayı çok fazla seviyorsunuz. Özellikle genç kardeşlerimiz, ama yani bir de benden dinleyin. Şimdi ben açıkçası bu ürünü kullanıyorum. Bu ürünle ilgili söyleyeceğim şey şu. Yani bu ürünün dört yıl dört yaşında olmasına rağmen, yani dört yıl evvel tanıtılan bir ürün olmasına rağmen hala bugün gerçekten de bakın kullanılabilecek en iyi kafa üstü kulaklık bu ürün dersem belki de abartmamış olurum. Tabii ki çok daha yani çok daha ileri ürünler var. Şimdi ses mühendisi bir arkadaşım var. Sevgili Gökhan'la konuşmuştum. E, hatta bunun böyle D J kabinlerine bağlanmasıyla ilgili böyle biraz konuşmuştuk falan filan. O da bana şunu söylüyor. Ya Volkan'cığım dedi, hiçbir yani D J açıkçası bu kulakları kullanmaz. Çünkü bizim kullandığımız kulaklar çok daha farklı e, özelliklere sahip demişti. Yani orada evet bakarsanız profesyonel alanda çok daha farklı kulaklıklar var. Ama yani normal standart bir kullanıcının gerçekten de bakın parayla satın alabileceği en iyi kulaklardan bir tanesi bu. Şimdi ben bugüne kadar dört yıl boyunca bu kulaklığı almadım da oğlum ne oldu birden bu kulaklığı aldın diye soruyorsanız ne olduğunu anlatayım size. Şimdi ben geçtiğimiz günlerde bir Dubai'ye gitmiştim. Dubai seyahatinde bir arkadaşımız, bir kardeşimiz bu kulaklıktan almıştı ve ya bir test edebilir miyim dedim ben. Test ettim ve daha sonra almaya karar verdim. Çünkü e, öyle bir aktif gürültü engelleme sistemi vardı ki gerçekten de çok başarılı çalışıyordu. Tabii kulak içi takılan kulaklıklardan çok daha iyi bir performans vermesi takdir edersiniz ki daha mümkün bir şey. Çünkü kulağınızı komple kapatıyor ve kulak içinizdeki arkadaşlar bu kıvrımlara herhangi bir ses dalgasının ulaşmamasını sağlayarak aktif gürültü engelleme sistemini gerçekten de çok başka bir noktaya taşımış durumda. Baştan ben aslında böyle olumsuzluklarından bahsedecektim ama madem olumlu tarafından başladık, olumlu tarafından devam edelim. Şimdi bu kulaklığın bence yine en güzel özelliklerinden bir tanesi bir ekosistem sahibi olması. Çünkü baktığınızda mesela şimdi ben tablet kullanmıyorum. Benim tabletim yok fakat MacBook arkadaşlar Pro'mla, bununla beraber iPhone on beş Pro Max'imle o kadar güzel eşleşik bir şekilde çalışıyor ki yani şöyle söyleyeyim size. Mesela ben bu kulaklığı alıyorum. Şu anda telefonum burada. Bunu alıyorum abi. Buradan açıyorum. Tamam mı? Bak şimdi bunu açıyorum böyle buradan. Buraya geldiğim zaman bakın direkt olarak bilgisayara bağlandı. Tamam mı? Şimdi bilgisayara bağlandı bu.
Şimdi bu bilgisayara bağlandı fakat buna mesela bir arama geldiğinde telefona bağlanıyor. Yani bu e, mesela telefondan ben şu anda buradan mesela bir YouTube videosu açayım. Mesela telefondan ne olacak hakikaten merak ediyorum.
Hiç iyi değil. Ama o sene altı tane tane attı.
Acaba gelecek mi dedim.
doksanda.
Şimdi mesela şu anda gelmedi. Hemen bakıyorum abi. Yani ayazına onu da test edelim istedim. Bir bakalım abi şöyle. Tekrar şöyle bir çıkartacağım. Bakın şimdi tekrar takıyorum. Evet, şu an mesela direkt olarak bağlandı. Şu an mesela açıyorum abi. Hemen bir YouTube videosu açıyorum buradan. Aynen şu anda bir YouTube videosu açıyorum.
Ve İtalya tarihinde genelde iyi yakışıklı oyuncular.
Şu anda bu.
Tamam da bu, bu, bu
Evet. Hah, şimdi bağlandı.
Yok değil. Toto Schillaci'yi hatırlarım ben. Ha, o doksan.
Ha yok, bağlanmadı. Şu an hala bilgisayara bağlı.
Kim hatırlar? Schillaci.
Ama çocukluk
Gol kralı oldu ama.
Ya mesela bak şu anda buna bağlanmadı arkadaşlar.
Gol kralı
çocukluk
Şu anda burada mesela Batuhan'ı izliyordum ben. Ee, açıkçası şu anda buna bağlanmadı. Peki mesela şöyle çıksam biraz daha bu tarafa doğru gitsem bir deneyeyim abi. Bir onu da test edeyim. Mesela şu an buraya doğru geldim. Yani orada da olmadı arkadaşlar. Ya bu bilgisayara bağlandı. <laughs> Özelliklerini anlatıyorum bak, yani güzelliğini anlatıyordum. Abi güzelliği olmadı. Yani bu ekosistem güzel çalışıyor aslında. Yani hakikaten e, şu an çalışmadı ama şunu da söyleyelim. Ya bakın böyle aptallıkları da yok değil. Yani bunu spesifik olarak göster. Mesela şimdi direkt olarak ben bunu taktığımda ve böyle bilgisayara doğru dönük olduğunda bak şimdi mesela direkt olarak bilgisayara bağlandı, tamam mı? Şimdi oysa ki ben mesela bunu tekrar telefonu alıyorum abi elime. Hatta şöyle şu YouTube'u da bir kapatayım, tamam mı? E, ve daha sonra abi şöyle alıyorum bunu. Bak şöyle telefon burada. <laughs> Dur bağlanacak mı ya? Şu anda abi bak şu anda buna bağlandı. Tamam mı? Şu anda buna bağlandı. Fakat ben YouTube'u açtığımda gerçekten telefona bağlanacak mı? Hemen bakalım. Bağlanmadı abi. Bağlanmadı abi. <laughs> Abi ekosistem işi palavra. <laughs> Ekosistem işi palavra, bunu söyleyeyim. Yani ekosistem bir sistem var. Evet, yani telefona işte buna herhangi bir bağlantı yapmanıza falan gerek yok ama ya bu ekosistem işi falan filan diyorlar. Yani bu ekosistem işi de ayrı bir şey. Bu ayrıca kılıf da hakikaten yani babaannemin donuna benziyor yani. <laughs> Yani bu hakikaten bu da enteresan bir şey. Biraz zaten biraz sonra zaten bunlardan bahsedeceğiz. Ama şunu söyleyebilirim. Yani bu mesela bağlanma konusunda bence güzel özelliklerden bir tanesi şu. Ya bunu kutusundan, yani buradan arkadaşlar çıkarttığınız andan itibaren bütün ürünlere bağlanabiliyor. Yani hakikaten de ya o anlamda bir ekosistem ürünü var ama şu anda mesela buradan direkt olarak gördüğünüz gibi telefona geçiş yapmadı. Bunun da altını çizelim. Şimdi bununla beraber bir uzamsal ses adı verilen, biliyorsunuz Apple'ın böyle işte bazı şey özel şeyleri vardı. İşte uzamsal ses, işte bilmem ne işte tuşu falan. Yani uzamsal ses diye bir şey var. Şimdi bu uzamsal sesler ne? Ya bunlar anlatıldı biliyorsunuzdur ama güzel özelliği olduğu için söylüyorum. Mesela hakikaten de yani böyle iPhone'dan bir şey izliyorsunuz ve işte kulağınızı böyle çevirdiğiniz zaman işte iPhone'a doğru, yani sanki e, buradan geliyormuş ses gibi hissetmeye başlıyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Yani bu kesinlikle ama kesinlikle güzel bir özellik. Bununla beraber üzerine dokuz adet mikrofon var. Yani içeride de mikrofonlar var. Kulak içinde de mikrofon var. Dışarıda da var falan. Hakikaten yani özellikle A N C tarafında çok iyi bir performansa imza atabilsin diye çok fazla arkadaşlar mikrofon konmuş ve bu mikrofonlar da özellikle Yani siz bununla konuşma yaptığınızda karşıdaki insan gerçekten de bir kulaklıkla konuştuğunu kesinlikle anlamıyor. Yani dışarıda bile olsanız inanılmaz bir ses süzmesi yaparak arkadaşlar karşı tarafa sesi veriyor. Bunu söyleyelim, gerçekten de o anlamda çok başarılı. Ama şöyle söyleyeyim, yani bu fiyat segmentindeki bir ürün için zaten bunun başarılı olması bir yani başarı da değil. Onu da <laughs> ekstradan söyleyeyim çünkü bundan çok daha uygun fiyatı satılan kulak içi kulaklarda bile arkadaşlar bunlar çok iyi bir şekilde çalışıyor. Hani bunun da altını çizelim. Daha geçtiğimiz günlerde hatırlayanlar olacaktır. Huawei'in dört bin liralık saati Fit üçünü hep beraber incelemesini yapmıştık ve sokakta ses testi yapmıştık. Yani onun bile, ya onun bile diyorum dört bin T L'lik bir saat, bu yirmi beş bin T L'ye falan satılıyor. O saatin bile gerçekten sesi süzerek karşı tarafa vermesi güzel özelliklerinden de bir tanesiydi. Şimdi bu ürünün güzel özelliklerinden bir tanesi tasarımı. Yani bu tasarım çok güzel. Bunu böyle takıp da böyle dışarı, dışarı çıktığınız zaman hakikaten de insanlar tarafından da wow falan filan oluyor. Yani birçok insan yani böyle görüyor. Aa, bu bir kim ne derse desin böyle bir kulaklık zaten bunun sahtelerinin yapılması, ki sahtesi de var burada. Sahtelerinin bunun yapılmasının sebebi de bu kulaklığın çok havalı görünmesi. Yani siz hiç J B L'in falan sahte kulaklığını gördünüz mü abi yani? Yani bunların yapılmasının tek sebebi çok güzel görünmesi dışarıdan. Ee, ama bu güzelliğinin de tabii işte böyle çok iyi görünüyor falan filan ama bunun da tabii kötü tarafları var. Tasarımsal anlamda, ses anlamında, yani verdiği ses anlamında, işte aktif gürültü engelleme sistemiyle falan hakikaten de kendi segmentini tam olarak karşılıyor ve muhteşem bir işe imza atıyor. Fakat bu ürünün yani çok fazla, bakın arkadaşlar çok fazla eksi tarafı da var. Şimdi Apple Türkiye'deki arkadaşların açıkçası videoyu kapatma zamanı geldi. Çünkü eksilere başlıyoruz. Şimdi bu ürün tabii ki bundan dört yıl evvel tanıtıldığı için dört yıl evvel Apple Lightning kablosu harika ya falan noktasındaydı. Bugün biliyorsunuz işte iPhone on beş Pro Max ile beraber artık tip C'ye geçiş yapıldı. Zaten tabletlerde uzun yıllardan beri arkadaşlar tip C kullanılıyordu. Hatta benim iki bin on beş model MacBook Air'im var. Onda da tip C var. Yani tip C'yi dediğim gibi enteresan bir şekilde telefonlar kullanıyordu ama iki bin on beş yılından beri bilgisayarların tip C zaten hep vardı. Bugün bunda Lightning girişi var. Bu Lightning girişte açıkçası bence artık yani şu andan itibaren söyleyebiliriz bunu. Bu telefonun, bu telefonun, bu kulaklığın kötü yanlarından bir tanesi. Zira dediğim gibi bir seyahate gittiğiniz zaman iki tane kablo taşımak zorundasınız. Kablo deyince mesela şimdi ben Gökhan'la bunu konuşurken ses mühendisi arkadaşımla, abi dedi bunun dedi üç nokta beş milimetre kulaklık çıkışına ihtiyacı var dedi. Ee, ki gerçekten hemen takalım, kullanmaya başlayalım falan filan. Özellikle mesela uçakta gidiyorsunuz, bunu uçakta kullanamıyorsunuz mesela abi. Yani ya paranın satın alabileceği en iyi kulaklardan bir tanesine sahipsiniz ama e, Türk Hava Yolları'nın verdiği dandik kulakları kullanmak zorunda kalıyorsunuz abi. Yani eğer bir şey izleyeceksiniz. Ya bu kadar saçma bir şey olabilir mi ya? Ya hakikaten yani bunu yapan adam hiç mi düşünmemiş acaba? Merak ediyorum ya. Ya ulan abi buna bir üç nokta beş milimetre kulaklık girişi çakalım buna. Bu böyle olmaz ya anasını. Adam isterse bunu dinlesin bir yerden falan filan dememiş abi. Çok enteresan. Vallahi çok enteresan ya. Bir de şimdi son model mesela bilgisayarlarda falan işte inanılmaz ses kartları da var şimdi. O ses kartlarıyla falan da bu dinlendiğinde başka bir hale gelebilirdi bu kulaklıkta dinleyici açısından da ama bu da sunulmamış. Yine bu bence kulaklığın en büyük eksilerinden de bir tanesi bu. Az önce söyledim, babaannemin donuna benziyor derim rahmetlinin. Hakikaten de babaannemin donuna benziyor bu. Ee, yani bunu mesela takıyorsunuz abi böyle.
Tamam, bunu böyle takıyorsunuz. Bence şu mıknatıs bir yapısı var burada. Bence bu mıknatıs yapı da çok böyle aman aman bir mıknatıslı bir yapıda değil. Yani biraz daha güçlü olabilirdi. Ama bu sadece arkadaşlar kulaklıkların belli bir kısmını bak o da. Yani tamamen kulaklığı da kapatmıyor. Kulakların bir kısmı da dışarıda kalıyor. Yani çok böyle koruyucu bir ürün değil açıkçası. Ve bununla beraber şu dışarıdaki özellikle şuradaki arkadaşlar filede ya korumaya falan sahip değil. Açıkçası bunu böyle çanta gibi de yanınızda taşıyabiliyorsunuz bu şekilde ama yani ekstradan daha iyi bir koruma kılıfı olsaydı daha iyi olur muydu? Açıkçası bence daha iyi olabilirdi. Bu da dediğim gibi yani bu koruma kılıfı da çok da eleştirmek istemiyorum. Güzel bir koruma kılıfı ama yani biraz dediğim gibi bunun da zayıf yönlerinden bir tanesi. Bu arada şunu da söyleyelim. Mesela tasarımsal anlamda bence evet şu güzel. Yani mesela bunu aldığınız zaman bu şekilde bunu açabiliyorsunuz. Tamam, kapatabiliyorsunuz bunu bu şekilde. Okey, bu gayet iyi. Fakat ben diyorum ki bunun mesela bence şuradan da bir ayarın olması lazımdı. Çünkü tamam sen kafa yapısını ona göre ayarladın ama mesela ben biraz daha bunun böyle arkadaşlar daha baskılı durmasını istiyorum burada. Şimdi bunu da neden istiyorum? Şundan dolayı istiyorum. Şimdi bunu mesela ben spor yaparken kullanıyorum ki spor yaparken bunu kullananlar çok iyi anlayacaktır ne demek istediğimi. Şimdi bu zaten çok ağır bir alet. Koşu yaparken falan bu bollaşıyor, bir şey oluyor, çok fazla hareket etmeye başlıyor. Böyle çıkartıp koyup atasın geliyor yani bunu. Hani hakikaten o hale gelebiliyor. Ee, özellikle mesela biraz böyle bench press falan yapıyorsun. Mesela eğer kulaklık kulağınızda abi, tamam mı? Yatıyorsunuz ve yatarak böyle abi bench press yapacaksın. Mesela bu direkt aşağı olarak <laughs> aşağıya kayıyor ve ben ne yapıyorum biliyor musun? Bak abi bunu böyle yapıyorum bench press yaparken. Bak ben göstereyim. <laughs> Bak şöyle yapıyorum bak. Böyle yapıyorum. <laughs> Böyle yapıyorum abi. Komutan Logar gibi oluyorum anasını satayım ya, tamam mı? Ya Star Trek'ten çıkmış gibi anasını satayım. Böyle falan yapıyorum abi, böyle yapıyorum. Ya rezalet ya. Bak hakikaten rezalet bir durum. Yani o yüzden biraz daha o anlamda yani spor yapan insanların da düşünülerek buraya bence sadece mesafe ayarı değil başka bir ayarın da burada olması lazım diye düşünüyorum. Biraz daha dediğim gibi buradan sıkıştırabileceğimiz bir ayarın mutlaka mutlaka ihtiyaç vardır. Şimdi bununla beraber bu üründe sadece iki tane mod var. Yani birisi şeffaf mod, bir tanesi gürültü engelleme modu, bir de kapalı mod diye bir şey var yani. Hani ya abi yani gürültü engelleme modunda başka bir özellik verilmez mi abi? Şimdi normalde bakıyorum ben, biliyorsunuz arkadaşlar, özellikle Huawei'den örnek vereceğim. Şimdi Huawei'nin kulaklıklarının uçak modu var lan. Uçak modu var yani. Hani gürültü engelleme konusunda aktif var, işte dengeli var, ultra falan var mesela. üç tane şey var. Aktif gürültü engelleme sistemi var. Ya bunu mesela ver abi, bunu versen bana. Hani sadece bir tane mod var abi. O yüzden bence kim ne derse desin biraz hani e, daha fazlasını sunabilmeli. Uygulaması yok. Akıllı saatin üç tane uygulaması var saatte anasını satayım. Bunun bir tane uygulaması yok abi. Ya bu da mesela bence bu e, ürünün bence eksik yanlarından bir tanesi. Az önce söyledim ya, ürün üç yüz seksen beş gram arkadaşlar. Yani böyle ilk tuttuğunuz zaman bu hafif falan geliyor olabilir. Yani çok da problem yaşamıyor olabilirsiniz ama abi çok ağır.
Yani bir kulaklık için gerçekten çok ağır. Özellikle bak söylüyorum ya, koşu yapan bir insansınız ve bununla koşu yapıyorsanız yani eziyet haline gelebiliyor. Yani gerçekten eziyet haline gelebiliyor. Öyle kardiyo sporları falan filan yapıyorsanız benim size tavsiyem kesinlikle ama kesinlikle bunu kullanmayın abi. Bir tane kulak içi kulaklık alın çünkü hakikaten kullanılacak bir ürün değil arkadaşlar. Bak çok net söylüyorum. Yani spor yaparken kullanılacak bir ürün değil ama spor salonlarında da bundan geçilmiyor. Herkes birbirine hava atayım diye de bundan takıyor. Valla ben de takıyorum. <laughs> Ben de takıyorum abi, ne yapayım ben sana. Şimdi bence bu ürünün ya en kötü özelliklerinden bir tanesi abi bunu kapatma diye bir şey yok. Şimdi bak bunu böyle kulağında bunu müziği dinledin, tamam, au, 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 au falan dinledin, çıkarttın, tamam mı? Çıkarttın abi. Saçımı da düzelteyim. Şimdi bunu abi aldın. Şimdi bunun içine bunu koydun. Tamam. Koydun abi bunu. Şimdi bu ne oldu? Kapandı. Nah kapandı. Bu kapanmadı abi. Bu derin uyku diye bir mod var. Derin uyku moduna geçti. Amına koyayım derin uyku falan. Ulan derin uyku ne ya falan. Yani derin uyku ne ya falan diyorsun. Şimdi derin uykunun ne olduğunu size dilerseniz ekran görüntüleriyle yaptığım arkadaşlar testte sizlerle paylaşayım. Şimdi Apple diyor ki ya kardeşim biz diyor işte e, telefonlarımızın kutularından şarj aletlerini çıkarttık. Çünkü çevreyi düşünüyoruz. İşte sürdürülebilirliği düşünüyoruz. Enerji. E tamam da peki bunda abi derin uyku ne lan? Buna bir kapatma tuşu konmaz mı bunu? Niye ben kesemiyorum tamamen bunda elektriği? Bu sürekli derin uykuda. Abi ne bu? Bir şey mi dinliyor hocam bu? Yani ben de benim evimde bir şey mi dinliyor bu? Niye bu sürekli açık? Ben merak ediyorum. Bu niye açık abi sürekli? Şimdi bunun açık olmasının şöyle bir getirisi var. Hemen bak sizinle bunu paylaşayım. Şimdi birinci gün saat on bir kırk beşte arkadaşlar bu üründe hiç kullanmadım. yüzde otuz iki pilimiz vardı. Bir gün sonra yine aynı saatlerde saat on bir on bir geç arkadaşlar yirmi dört saat sonra ben bu ürünü hiç kullanmadım. yüzde yirmi beşe pilinin düştüğünü gördüm. Yani bir günde beklerken arkadaşlar yüzde yedi pil tüketti. Hiç kullanmadım abi. Üçüncü gün yirmi dört saat sonra ekran görüntüsü alamadım. yirmi sekiz saat sonunda aldım. Pilimiz yüzde on beşe düşmüştü. Yani arkadaşlar iki günde bu ürün beklerken abi yüzde on yedi pili düştü bunun. Yani ürün hiçbir şey yapma kullanmazken kendi kendine şarjı bitiyor. Lan böyle saçma bir şey olur mu? Şimdi tabii ki bir pili arkadaşlar kullanmadığınızda tabii ki pilin atıyorum bunu mesela kapatabilseniz yüzde otuz iki ile bunu kapatsanız açtığınızda bunda muhtemelen iki gün sonra üç gün sonra açtığınızda muhtemelen yüzde otuz belki yüzde yirmi dokuz civarında pil kalacaktır. Yani pil de kendi kendine beklerken tüketebilen bir şey. Fakat abi bu ne abi bu? Yani bekleme modu diye bir şey yok yani inanılmaz pil tüketiyor. Gerçekten bu anlamda aşırı derecede başarısız. Abi evde kapanmayan bir kulaklık var. Yani sürekli kapanmıyor. Açık abi, sürekli açık yani. Bunun içinde kulaklık açık anasını satayım yani. Hani bunun mantığı nedir? Açıkçası anlamış değilim. Tekrar soruyorum. Yani hocam bu bir şey mi dinliyor? Hayırdır? Şimdi bunda tabii ki pil testi de yaptım. Şimdi koşu yaptım. Sabah saat sıfır dokuz yirmi yedide bu üründe yüzde on beş pil varken arkadaşlar koşu yapmaya başladım. Tabii ki A N C açıktı. Yarım saatin sonunda yüzde on üçe kadar pilinin arkadaşlar bu pil performansı düştüğünü gördük. Başka bir gün test yaptım. Bakın yani başka bir gün yaptığım teste bakın. Şimdi göreceksiniz, şaşıracaksınız. Sabah saat sekiz yirmi dörtte bu üründe yüzde kırk altı pil varken arkadaşlar ben spor yapmaya başladım. Ve sürekli olarak da kulaklık kulağımdaydı. A N C de açıktı. Tam bir saat sonra saat sıfır dokuz yirmi dörtte bu üründe yüzde kırk beş pil kaldığını gördüm. Lan dedim oha lan yüzde bir pil tüketti. <laughs> Vay anasını satayım dedim ya. Çok iyi oğlum lan falan dedim. Ama tabii ki yanlış arkadaşlar ölçmüş. Zira bir buçuk saatin sonunda pilin yüzde kırk ikiye düştüğünü gördük. Yani bir saatte sadece yüzde bir pil tüketen ürün diğer yarım saatte ise yüzde üç pil tüketti. Yine çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Saat on bir sıfır birde yani sadece yedi dakika sonra da bu ürünün pilinin yüzde kırka düştüğünü gördük. Yani bir saatte yüzde bir pil düştüğünü gösterdi. <laughs> Daha sonra da yedi dakikada yüzde arkadaşlar ikide pil düştü. Bu da dediğim gibi oradaki bir optimizasyon konusunda herhalde bazı sorunları var diyebilirim. Tabii ki testlerime devam ettim. Başka bir günde test yaptım. Bu testleri herkes paylaşmaz. Herkes paylaşamaz bu testi. Çünkü Apple kızar. Saat sıfır sekiz yirmi birde bu üründe yüzde seksen bir pil varken arkadaşlar bu ürünü test etmeye başladım. Bir saatin sonunda yüzde yetmiş altıya düştü. sıfır dokuz elli birde yani bir buçuk saatin sonunda ise yüzde yetmiş dörde düştü. Yani arkadaşlar baktığınız zaman bir buçuk saat içinde bu ürünün iki sefer yaptığım testte yüzde yedi civarlarına pil tükettiğini görebiliyoruz. Bence genel pil tüketim konusunda gerçekten çok başarılı. Yani bunu kulağınıza taktığınız zaman saatlerce bunu kullanabilirsiniz. Bununla ilgili en ufak bir problem yok. Fakat pil tarafında şöyle bir sıkıntı var. Abi bekleme modu diye bir şey var. Yani bunu mesela atıyorum üç gün dört gün kullanmasanız gelseniz zaten muhtemelen pili bitmiş olacak. Kullanamayacaksınız. Aşırı derece saçma ki bana mesela bir gün böyle oldu. Cuma günü spordan çıkmıştım. Bunu koydum kenara. Ne kadar pili vardı içini hatırlamıyorum bile. Fakat pazartesi günü ben bunu alıp spor salonuna gittiğimde taktığımda yüzde bir pili vardı ve pil bitmişti. Bu da dediğim gibi bu ürünün açıkçası eksilerinden bir tanesi. Bir kapatma düğmesi mutlaka mutlaka bu üründe olmalı. Hatta mesela şöyle bir şey de olabilmeli. Belki şu kılıf da yani en azından belli bir miktar bataryaya sahip olmalı ve bunu şarj edebilmeli kablosuz olarak. En azından dediğim gibi diyebilirsin ki yani bu işte yüzde beşe düştüğünde kılıfla birlikte bunu şarj et diyebilirsin ve az önce anlattığım hikayede böylece gerçekleşmez. Yani enerji verimliliği konusunda gerçekten de ciddi bir problemle karşı karşıyayız ama genel pil performansını kesinlikle çok beğendiğimi söylemem lazım. Benim arkadaşlar bu ürünle ilgili anlatacağım, söyleyeceğim şeyler bu kadar. Şimdi dört yılın sonunda bu ürüne yirmi beş bin T L para verilir mi diye soruyorsanız cevabım evet verilir. Çünkü gerçekten de muhteşem bir ses performansı alabiliyorsunuz. Bu ürün kulağınızdayken uçakta bebek arkada ağlasa bile eğer müzik dinliyorsanız o bebeği duymayacaksınız arkadaşlar. Bu da dediğim gibi bu ürünün bence en alınabilir taraflarından bir tanesi. Siz AirPods Max ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarla katkıda bulunun. Bugün fiyatı oldukça pahalı fakat Apple ürünlerinin hiçbir zaman için öne çıkan özelliği ucuz olmaları değil. Bu fiyatı bundan daha iyi kulaklar alabilir misiniz? Kesinlikle alabilirsiniz. Ama sokağa çıktığınızda herkes AirPods Max'e bakıyor. Bunun da altını çizelim. Benim bu ürün üzerine söyleyeceğim şeyler bu kadar. dört yılın sonunda bu ürün hala alınabilir seviyede bu ürün. Yeni modelini bekliyoruz. Yeni modelini umarım bu eleştirilerin hemen hemen hepsinin giderildiğini görebiliriz. Eyyamsız, reklamsız bir inceleme videosu yapmaya çalıştım. Yorumlarla destek olursanız sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.